Avına yaklaşıyor musun? Oradan gitme, düşersin. Kenardan gel. Koşma buradan, buradan. Yavaş yavaş koşma. Koşma, öyle yakalayamazsın. Bekle beni. Tamam dur. Gel. Buradaki. Tamam. Tamam. Öyle yakalayamazsın. Yavaş yavaş. Tamam tamam. Avına mı yaklaşıyorsun yine? Hadi. O köpeği yakalayabilir misin peki? Nerede bu köpek? Oo. Hadi çağır köpeği şimdi. Ama bu köpek gelmiyor, kaçıyor. Dur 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 dur. <laughs> Dur. Dur yanıma gel. Gel. Hayır, bir şey yapmaz o, bir şey yapmaz. Ben şimdi onu yakalarım. Dur gel. Gel. Dur Ecrin, durur musun Ecrin? 2 dakika durun. Hadi ben gene çağırayım, siz de gelin ona göre, tamam mı? Hadi gel. Gel. Hadi gel. Bak bak bak. Ham. Bak yiyor Cihangir. Gördün mü? Tavuğun bir tarafı da ona nasipmiş. Hı hı. Seviyor. Yaklaşma ama, yaklaşma. Tamam yaklaşma, elini vurma.
Ya iyi mi?
Evet.
İyi mi bunu? Değil mi?
Hayır, sevme. Bu yabancı bir köpek. Bilmiyoruz ki.
Ama.
Hı. Hayır, ayağınla vurmayacaksın. Tamam, seviyorsun sen değil mi? Çok seviyorsun.
Hayır.
Hı. Bırak da yesin o. Hayır hayır, korkma korkma. Ben varım.
Ben seveceğim. Ama bunu seveceğim.
Evet, sen çok seviyorsun bunları.
Seveyim mi? Seveyim.
Tamam dur bir dakika, bir konuşalım onunla. Ama köpeklere yemek yerken yaklaşılmaz ki.
Nasıl?
Ha, çok acıkmış.
Ucu bucu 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 gel bakalım buraya ya. Senin ismin ne köpek? Ne ismi acaba? İsmi ne olsun bunun? Hı? Cihangir bunun ismi ne olsun? Hayır köpek. Ondan korkar o sopadan. Gel. Nereye gidiyorsun sen ya? Cihangir.